Evet, başladık hırsız polise. Kaç. Oynamayacağım. Ne istiyorsun? Gel bakalım. Teslim ol. Oynuyor mu Deniz? Deniz. Gelsene. Gel bakalım. Sen yani oyun oynamayacağım. Ha? Efendim? Gel. Emre. Yakalandım biliyorsun değil mi?
Ya.
Wow! Nani nani nani. Oynamıyor mu Deniz? Ha ha. Bekle Timur. Teslim ol. Bekle, yakalayacağım. Bak şimdi. Kendi gelecek. Ah! Wow!
Değilim.
Seviyorum sizi gayet. Bekle şimdi. İyi. Pat! Oynayacak mı?
Hayır.
Wow! Şimdi diğerlerini yakacağım.
Timur. Bekle. Bekle. Seni de yakalayacağım. Sıra sende olacak Hidayet. Bekle. Dur. Tak tak. Kaç. Atakan'a niye gelmedi?
Ben tek geldim Arda abi.
İzin aldın değil mi? Arda abi burada olacak dedim mi?
Dedim.
Tamam.
4 saat izin var.
Burçak abi zaten haber verdi. Dedim bugün geleceğim diye. Gel bakalım. Ha ha ha. Hidayet'i yakalamışlar senden. Teslim ol. Ben oraya girebilirim ki. Aa.
Değmedi.
Ha ha ha.
Değmedi. Geliyor.
Neden? Söyle. Evet var. Aa! Bak bir şey söyleyeceğim. Bir dur. Dondurma yerine görünmezlik olsun, tamam mı? Tamam. Yakalandın. Elini bırak. Tutacağım seni, ver.
Bak herkes görünmez.
Oynayacağım mı?
Herkes görünmez Arda abi.
Hayır. Gel Mahir gel. Hayır, hayır. Kaç bakalım.
Arda abin nerede?
Polis polis.
Sallanacak mı?
Mahir'cim lütfen dur. Oynayacağız mı kaç?
Yoruldu herhalde biraz abi.
Yoruldun mu?
Biraz dinlensin.
Dinle. Nasılsınız abla? Ne haber? Oynayacak mı?
Oy.
Ben bu sefer yakalandım.
Kapıdan mı geçti? Hadi.
Ben oraya girebiliyorum yalnız Emre.
Arda abi hadi beni.
Bek.
Arda abi.
Ne yaptın bana?
Ay. Hadi Arda abi sen nasıl oluyorsun? Ya kolum seni yakaladı ama.
Wow.
Hiç hareket ettiğini de gitti.
Söz benim.
Kesin. Baş. Arda abi beni
Yeah. Dondum.
Arda abi. Arda abi. Kardeşim sana don diyor. Don.
Ya donma olmasın ya.
Ya don olmasın.
Görünmezlik olsun işte.
Arda abi bak.
Daha kolay.
Hadi dur. Benim havalara.
Tam görünmezlik.
Dur. Dur.
Ya.
Arda abi.
Ya donma yok. Görünmezlik. Bir de başka şeyler. Donma yok. Nereye gitti acaba?
Evet.
Oh.
Arda abi.
Geliyor takma. Al.
Arda abi. Beni kusura yapmayın. Beni kapalasana.
Bekle. Yeah. Sen de. Tırşını al.
Oyunda
Oynayacağız Mahir dur. Hırsız polis sen bizimle oynamak ister misin?
Hayır. Değilim.
Ha ha. Başka oyuna geçiyoruz hadi.
Hayır. Bas, bas.
Bir dakika sırayla.
Ben de oynuyorum.
Bir dakika. Tamam söyleyeceğim.
Ama Fenerbahçe 4 yıldız, 5 yıldız.
Yerden çek yanı. Kimi yerden çekiyor?
Fenerbahçe 5 yıldız al. Kaşınıyor.
Fenerbahçe 4 yıldız.
Ha ha. 5 yıldız.
Hatta Galatasaray'da da 7 diyorlar.
Galatasaray 5 yıldız var.
Hayır. Fenerbahçe 5 yıldız.
Kim yerden çek istiyor?
5 olacak ki iptal ettiler. Galatasaray'da 7 olacaktı, onu da 5 yaptı.
Kim yerden çek istiyor?
Ben.
Kim yerden çek istiyor?
Ben.
Ha?
Ne zaman bizim parka geleceğim?
Şu an gelmeyeceğiz. Bak buradayız. Bak cennetler bile buraya gelmiş.
Bazen buradayım bu arada. Bisiklet
Arda abi Galatasaray 4 yıldız, Fenerbahçe 5 yıldız oldu artık. Bana ne?
Tamam hadi ne oynuyoruz? Saklambaç mı? Yerden çekme.
Saklambaç.
Saklambaç.
Saklambaç mı? Tamam ondan sonra da lav. Tamam ondan sonra da lav söz.
Kime
Tamam hadi. İyi say hadi say. Sonra da lav. Tamam.
Beni unutacaksınız yine oyundan kesin.
Siz oynamıyor musunuz? Deniz. Nasılsın abi? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz işlerim var. Bitireyim şurada. Toprakla oynarız. Gel oynayalım mı? İstiyor musun?
Hayır.
Gel. Bir dakika saklanamadım say. Hayır oraya yumacaksın. Yum. Açma gözünü. Ya açıyorsun gözünü sen. Açma gözünü. Açma gözünü. Peki. Bu oyundan sonra lav canavarı oynayacağız, tamam mı?
Öpücük gönder Arda abine. Ben gidiyorum Arda abi de.
İstiyorsa koşalım biraz daha.
Arda yorulmuş. Eve gitmek istiyor.
Başka bir şey istiyor musunuz? Seviyorum sizi.
Ben de seni seviyorum.
Eğer başka bir şey istiyorsanız yaparım.
Sağ ol.
Görüşürüz yine. Sizin canınız sağ olsun. Sobe.
Ya Fener pazar günü.
Ya ben yumayım tamam mı?
Hayır.
Tamam mı?
Tamam.
Ya oyuna konsantre olun oyuna.
Hayır onda
Sayıyorum hadi.
Arda abi. 2000 Fenerbahçe 5 yıldız.
Boş ver futbolu sayıyorum.
Ulan sen de be.
Ben sayacağım. Ben sayacağım bir.
Ne oynuyor?
Önce saklambaç sonra lav canavar tamam mı? Sonra lav canavar tamam mı?
Aga be eskiden zombi oynuyorduk.
İşte onu oynayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet. Siz kucağınıza almayın daha erken. Lütfen.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bak ben bile güçlü olduğum halde almıyorum kucağıma.
Sıkıyor. Anne.
Önüm, arkam, sağım, solum, sağım, saklanmayın be. Gitsin sonra seninle biraz koşacağız, acele etme.
2019'da oynuyor.
Niye saklanmıyorsun Emre?
Saklambaç mı oynuyor?
Evet. Bir daha sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Önüm, arkam, sağım, solum, sağım, saklanmayın be.
Evet.
Yani çünkü başka parkta olacağım. Ya hayır. Vaa! Gördüm. Gördüm. Emre gördüm.
Oradan sohbet ki ben.
Ya.
Ama senden çok hızlı.
Mahir sobe.
Ama senden daha çok hızlı.
Bu parkı yapacağımı biliyordun değil mi?
Evet.
Gitme Toprak. Hadi bir daha sayıyorum. Bir daha sayıyorum. Bir daha sayıyorum. Hadi. Saklan hadi. Mahir hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tamam yavaş yavaş.
Arda başlayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sağım, saklamana ben. Oynamıyoruz mu saklambaç? Bir de saklambaç. Gördüm.
Ben de senin abi.
Evet. Ama ebe.
Sabele. Ha, beledin dey.
No, de.
Sabele. Dey, dey, dey. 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 Sabele dey.
Aya. Evet.
Bu çok çeker ya. Var. Veririm. Veririm.
Bana da tebeşir alabilir miyim?
Hı hı. Bir dakika beklersen evet. Mahir. Neredesin? Gel oynayacak mı? Mahir gördüm. Gördüm Mahir. Mahir gördüm. Sabe. Gel vereyim. Oynayacak mı?
Teşekkürler.
Acaba var mı yok mu? Göreceğiz şimdi. Gel çantaya bir bakalım.
Sen kaç yaşındasın?
21. Demek tebeşir istiyorsunuz. Pekala. Bakalım var mı? Sence var mı Emre?
Sen bitirdin vardı abi.
Evet. Öyle. Ben öğretmenlik okuyorum. Sarı olur mu? Bir tane daha vereceğim.
Ben de istiyorum. Hepsini alsak olmaz mı?
Oo,
Olmaz. Diğerleri de ister. Evet.
o kadar zengin. Galiba çok zengin sanıyorum. O kadar zengin değilim, üzgünüm. Ah, olur yeter mi?
Olur.
Al bunu da. Başka bir isteğiniz?
Yok.
Yok, sağ ol.
Teşekkürler.
O kadar zengin değilim. Hadi şey sonra saklambaç, sonra lav canavar, tamam mı?
Ya ben oynamayacağım
Sırayla herkesin istediğini oynayacağız. Anlat Emre. Ay pardon topla. Toprakçım pardon. Görmedim. Abla kusura bakma görmedim. Hadi şey sayıyorum son el. Bu son saklambaç, tamam mı? İyi saklanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu oyundan sonra biraz koşacağız. Başka bir isteğiniz var mı?
Belki oynarız.
İsimleriniz ne?
Arda abi, ebe. Derin nefes.
Ha pardon ya. Sayıyorum.
Ece! Arda abi sayıyor.
Son el hadi son. Önüm, arkam, sağım, solum sobe, saklamene be. Emre sobe, buraya saydım.
Ya.
Hidoş.
Aramızda olacak. Bana melek diyorlar ya.
Buraya saydım.
Evet.
Şimdi sobeledim.
Onlar nerede bakalım?
Bu turdan sonra koşacağız ha. Oyun oynayacak mı? Efendim? Vaa!
Hayır.
Bir isteğiniz var mı? Derin nefes.
Ayı çizdim.
Ha?
Ayı çizdim.
Bir şey istiyor musun?
Yok.
Sen?
Yok be.
Hadi lav canavarı oynuyoruz. Lav canavarı oynayacağız, tamam mı?
Hayır, dur, dur. Ece, hayır, hayır.
Bak bu oyunda istediğin güç olacak, tamam mı? Bunda serbest. Tamam mı? Bunda istediğin güç var, dondurma falan. Lav canavarı oynuyoruz, tamam mı?
İstemiyorum.
Ne istiyorsun?
Hiçbir şey.
Ne oynayacaksın?
Salıncak sadece, bana ne?
Hadi lav canavarı oynuyoruz.